Arkadaşlar bugün Sakarya'da Fiat Akgün bayindeyim. Buraya niye geldim? Fiat Egea'nın Limited versiyonunu sizlere aktarmak için geldim. Öncelikle Egea Cross'a bakacağız. Sonrasında ise Sedan'a bakacağız. Beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Sedan ve Cross arasındaki ne farklar var onu göreceğiz. Ayrıca 1.4 Fire yani en uygun fiyatlı motorun Limited versiyonunu aktaracağım. Farklı detaylar var. Sizler beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazarsınız. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Videoya başlıyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bayi videolarını çok seviyorsunuz. Uzun zamandır çekmiyorduk. Gelin beraber güzel video çekelim. Evet, içeri geçelim. Şimdi şöyle Fiat'ın güzel anahtarıyla başlayalım. Aslına bakarsanız Amerika'da bunlar Chrysler'lerde kullanılan anahtarlar. Böyle uzaktan çalıştırma özellikleri de geliyor. Bu anahtar arkadaşlar sadece dolu paketlerde geliyor. Normalde arkadaşlar bu anahtar bulunmuyor. Şöyle gelin beraber Limited Egea Cross'u incelemeye başlayalım. Şimdi burada Limited Egea Cross var. Arkada ise sedan var. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Şöyle genel bir gördünüz zaten. Ve orman yeşili çok güzel bir renk. Hatta bilirsiniz Prestige Fluence Turhan'ın arabasının renginden ben bu renge bayılıyorum. Buraya geldiğinizde ise böyle Nardo'ya yakın bir renk bulunuyor. Şurada aslında en büyük detaylardan biri gördüğünüz üzere göğsümüz taba rengi detaylarda. Birazdan bakacağız buraya da. Şöyle incelemeye başlarsak aslında şundan bahsetmek istiyorum. Genel karakteri arabanın birebir aynı. Limited sadece böyle ekstra donanımlar ve ekstra detaylar içeren bir paket. Bu aracın yine Akgün'den teslim aldığımız mükemmel bir test videosunu çekmiştik. Onu da arkadaşlar izleyebilirsiniz. Dağlara, tepelere bu aracı vurmuştuk. İzlemenizi kesinlikle öneririm. Şimdi Limited versiyonunda neler var? Tabii ki LED farlarımız şöyle LED gündüz aydınlatmalarımız bulunuyor. Limited olduğunu hemen şu panjurdaki turuncu detaylarla anlamaya başlıyorsunuz. Ekstra olarak burada ön park sensörü geliyor. Bu long paket arkadaşlar yok. Mesela long paket en dolu paketti bu araçların. Artık Limited alırsanız long'un da üzerine ön park sensörüne kavuşuyorsunuz. Ön bölümde detaylar bu şekilde. Gri parçalar kullanılmış. Yine tüm crosslarda bulunan. Yan tarafta aslında bir cross daha var. Bakın burada giriş paketi, street paket görüyorsunuz. Yine o detaylara sahip olduğunu göreceksiniz. Yan tarafa doğru devam ettiğinizde aynalarımızda şöyle bir şerit yapısına sahip olduğunu göreceksiniz. Zaten elinize geliyor. Buraya sonradan çekilmiş bir şerit var. Bunu hissedebiliyorsunuz. Bu araç hibrit versiyon. Elbette hibrit versiyonu tercih edebilirsiniz. Bu araç arkadaşlar T4 hibrit diye geçiyor. Turbo ve 130 beygire sahip bir model. Ayrıca otomatik bir şanzımana sahip. Şimdi burada jantlarımızda bir farklılık var. Jantlarda yine turuncu detaylar öne çıkıyor. Bu jantların ebatlarını size bahsedeyim. 215 55 R17. Şimdi aslında şundan bahsedeceğim. Egea Cross Limited ile Sedan Limited arasında farklar bulunuyor. Gelin bir Cross Limited'ın hemen ön yüzüne ve jantlarına bakalım, sonra devam edelim. Sedan versiyonu aldığınızda ise panjurunuz böyle krom detaylarla geliyor. Ön tarafta yine park sensörümüz var. Ve jantlar aslında burada belirgin farkı yaratıyor. Burada jantları beğenip beğenmediğinizi yorumlara lütfen yazın. Jantın tasarımı güzel ama bronz detaylar sizin hoşuna gitti mi? Bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Buraya geldiğinizde yan bölümdeki şeritler bu araçta kayboldu. Şundan da bahsetmek istiyorum. Ben bu arabanın cross versiyonunu, cross formunu beğeniyorum. Yani sedan yerine bunu tercih eder miyim? Aradaki fiyat farkı da tabii ki önemli ama büyük ihtimalle bunu tercih ederdim. Buraya geldiğinizde piyano black kapı kollarımız var, diğer araçlarda bulunuyor. Burada Limited olduğunu gösteren bir detayımız da var. Şöyle içeri geçelim. Anahtarsız girişle beraber içeri girebiliyoruz. Ama öncelikle bir bagaja bakacağım. Arka bölüme bakacağım.
Şöyle arka bölüme geldiğinizde led stoplarımız. Aslında arka bölümde herhangi bir fark göremiyorum. Yine geri görüş kameramız var. Arkaya da aslında bir turuncu detaylar yapılabilirdi. Şöyle hemen bagajını sizlere göstereyim. Bir Egea Cross incelemesinden ziyade Limited incelemesi yapmak istiyorum şu anda. O yüzden hızlı geçiyorum. Dilerseniz dediğim gibi detaylı videoları izleyebilirsiniz. Evet, bu alt tarafta yedek lastik bulunmuyor. Artık tamir kitiyle geliyor. Şu malzeme de güzel. Çok ince değil. Ve böyle bir yalıtım malzemesi kullanılmış. Gayet hoş. Bir sarı aydınlatma var. 12 volt çıkışımız da var. Arka bölümde gayet yeterli seviyede. Ben bu aracın kullandığımda ailecek de mesela seyahat etmiştik. Bagajı gayet yeterli gelmişti. Doğru geldiğinizde aslında burada farklar biraz daha kendini göstermeye başlıyor. Bakın burada deri taba rengi olarak kullanılmış. Tabii araca oturmadan önce şunları da göstermem lazım. Bakın burada hem orta bölümde sünger kumaş tarzı hem de yan bölümlerde deriler kullanılmış. Bunlar suni derilerden oluşuyor. Şöyle Egea ve Limited sembolleri buraya işlenmiş. Koltuk yapısını beğendiniz mi? Bu renkler sizce güzel mi? Sizlerin hoşuna gitti mi? Bunları yorumlara yazın. Şöyle bel desteğimiz var. Bu bel desteğini buradan şişirip indirebiliyoruz. İki koltuğumuzda da ısıtma bulunuyor. İçeride detaylara bakıyorum. İçeride arkadaşlar şöyle yine bronz detaylar, yine taba rengi detaylar bulunuyor. Tam bronzla tabayı karıştırdığım için ikisini de söylüyorum. Yani benziyor ikisine de. Göğüste, şimdi göğüs yapısına bakalım. Göğüs yapısında bir şey yok. Yumuşacık. Gayet güzel bir göğüs yapısı var. Direksiyonumuz aynı. Tablet ekranlarımız, bunlar hep standart geliyor. Ekstra bir ücret vermenize gerek yok. Dediğim gibi en dolu paket olduğu için iki tarafta da ekranımız bulunuyor. Evet arkadaşlar bakın kadranlar farklı değiştirilmiş burada. Peki bu kadranlarda bakalım neler var. Ekran ayarları. Sol alt merkez diyor. Bunları değişiklik yapabiliyoruz. Ses bilgisini koyabiliyoruz. Sıcaklığı koyabiliyoruz. Gösterge aydınlatma ayarları daha da parlak hale getirebiliyoruz. Ve hibrit bilgileri, araç bilgileri, hibrit için. Belki de ekran arkadaşlar hibritten dolayı farklıdır. Bu araç hibrit. Tabii yine şu durum var yani 1.4 Fire, yani o benzinli motoru aldığınızda da yine bu ekranlarınız, her şeyiniz gelecek. Sadece şanzımanınız burada manuel olacak. Bu aracın otomatik bir şanzımanı var. 7 ileri bir şanzımana sahip. En son kullandığımda biraz yavaştılar ama şu an ne durumdalar bir test etmek, kullanmak lazım. Çünkü şöyle durum var. Fiat grubu sürekli geliştirmeler yapan bir firma. Yani bir hata gördüğünde, bir problem gördüğünde onu yenilemek için elinden geleni yapıyor. Belki de burada kadranların o gecikmesini, yani hızlanırken bir gecikme oluşuyordu. Onu yapmışlardır, bilmiyorum. Uzun zamandır kullanmadım. Sizlerin aracında var mı? 2023'te aldıklarınızda ya da 2022 aldığınızda yorumlara yazarsınız. Ama buradaki o kadran yapısını seviyorum. Hatta bu ekranı sizler gidip Fiat 500e aldığınızda aynı ekrana kapışıyorsunuz. Yani bu ekran çok kullanışlı ve Android tabanlı bir ekran, bilginiz olsun. Yine City modumuz var. Klimamız yine dijital bir klima, tek taraflı. Şöyle koltuk ısıtmamız var. Bakın buradan hemen aktif ettim. Aa, tek kademe mi? Aynen. Tek kademe koltuk ısıtma var. Bir alt dizelde çok kullandık bu şanzımanı. Şöyle ses sisteminin kumandası da burada biraz kullanışsız bir yerde.
Ama büyük ihtimalle yer kalmadığı için buraya koydular. El freni yine yok en dolu paket olmasına rağmen. İlerleyen zamanda Egea tabii ki artık tamamen yenilenecek. Tamamen yenilendiğinde büyük ihtimalle el freni, işte bu ses kumandalarının yerleri çok daha ergonomik noktalara konulacaktır diye düşünüyorum. Şöyle kolçağımızı yine bu da aynı şekilde taba renginde. Burada da arkadaşlar şöyle detaylar var. İçeride başka herhangi bir detay göremiyorum. Bu arada şuradaki şeridi de atlamayalım. Buraya da böyle bir şerit yerleştirilmiş. Ben cross yapısını cidden seviyorum ya. Bu araçta da kör nokta asistanımız bulunuyor. Küçük bir fark ama bakın bu kapı kolu farklı. Bilirsiniz ki diğer Egea'ların böyle içine çıkıntı olur. Basarsınız öyle açarsınız. Büyük ihtimalle anahtarsız girişten dolayıdır. Evet, şimdi sedandan kaldığımız yere devam edelim. Şimdi hemen arka bölümünü göstereyim sizlere. Sedanda bir fark yok arkadaşlar arka bölümde. Gelmişken bagajına da bakalım. Evet, burada da yedek lastik büyük ihtimalle var. Burada yedek lastik geldi. Yine bu malzeme de yalıtımlı malzeme. Şöyle Tofaş'ın sembolünü de görebiliyorsunuz. Bu parça arkadaşlar 14.10.2023'te üretilmiş, bilginiz olsun. Şöyle buradan kapatıyoruz. Bu rengi ben sevdim ama. Hatta şöyle bir durum var, bakın burada bu rengin vernik atılmamış hali var, görüyor musunuz? Şöyle odaklasın kamera. Vallahi vernik atılmamış hali bence daha güzel kendi halinden. Baksanıza. Hatta bir ara mat Egea'larda gelmişti. Arkada yine kameramız bulunuyor. Şöyle geldiğimizde. Evet, burada daha belirgin bir şekilde hissediyorsunuz Limited'da, çünkü kocaman bir göğüs var ve bu göğüs taba renginde. Bilmiyorum sizleri rahatsız eder mi ya da hoşunuza gidiyor mu? Yani sizlerin burada yorumu çok önemli. Tarzınıza uygun mu Egea kullanıcıları? Sizce böyle bir taba göğüs ister miydiniz? Yorumları yazmayı lütfen unutmayın. İçeri geçtiğinizde bakın diğer araçta burada böyle trimler vardı ya, bu trimler burada yok. Aynı orada da var. Bu tarafta yok arkadaşlar. Bakın bu araç normal motora sahip, yani 1.4 Fire motora sahip. O yüzden burada o e-auto simgesi bulunmuyor. Koltuk ısıtmalarımız yine var. Bel desteğimiz yine var. Burada da yine koltuklarımızın ortası kumaş. Yine kadranlarımız bakın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dijital kadrana sahip. Tam 0 kilometre araç. Far yükseklik ayarları, ESP off, ön sis farı, arka sis farı hepsi burada. Var içeride bildiğiniz detayların hepsi aynı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizlere hemen fiyatlardan da bahsedeyim. Eğer ki limited bir Egea Cross alırsanız 1.4 Fire motorlu versiyonuyla beraber şu an fiyatlara bakıyorum. 1 milyon 3 bin liraya geliyor. Bunun üzerine bir renk farkı veriyorsunuz ama eğer beyaz alırsanız renk farkı olmaz. Eğer ki sedan alırsanız Limited'da 954 bin liraya geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bizim incelediğimiz o hibrit vardı ya Cross'ta 1 milyon 428 bin lirada arkadaşlar onun fiyatı bulunuyor. Sizce alınır mı? Sizce mantıklı mı? Bunları yorumlara yazın lütfen. Fiat Akgün'e teşekkür ederim. Rahat, güzel bir şekilde çekim yaptık. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bu arada şunu da bilgisini vereyim. En boş paket bir, hani en ucuz Egea sedan almak istiyorum derseniz de şu anda 794 bin lira bir fiyatı var. Fiyat da arkadaşlar 150 bin lira ve 12 ay 0 faiz desteği de bulunuyor. Yani 0 faizli bir kredi çekmek isterseniz 150 bin lira kadar sizlere destek oluyorlar, bilginiz olsun. Başka videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşürüz.